Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşuyoruz. Nasıl havayla, sıcakla, aşırı sıcakla havanız ya da mücadeleniz mi desem acaba? Ee, aslında deneyimlerinizi merak ediyorum, neler yaşıyorsunuz bu süreçte. Çünkü bu tür sıcak günler, bu tür aşırı sıcak hava ya, ya da sıcak alarm seviyesinde sıcaklıklar sağlığımızı ciddi anlamda etkiliyor. Bazen farkına varmayabiliyoruz. Bazen e, bu sorunlar yaşanırken sebebinin sıcak hava olduğunu tam anlamıyla e, kendi zihnimizde belirleyemiyoruz ama aşırı sıcak bizi etkiliyor. O yüzden lütfen yorumlara deneyimlerinizi benimle paylaşın. E, bu süreçte neler yaşıyorsunuz? E, ben de merak ediyorum. Hepsini de merakla okuyorum bu arada. Şimdi e, o yüzden sıcak havayla bugün son mücadelemiz <laughs> diyebiliriz. Yarın itibariyle işler biraz değişecek, işin rengi biraz değişecek. Birazdan anlatacağım. Soğuk cephe geliyor, yağmur geliyor, atmosferde hareketlilik devam edecek. Havanın gündemi de dolu. Şimdi bir yandan orman yangınları başladı. Dün İzmir'de, bugün Antalya'da iki orman yangını, hatta Antalya'da iki ilçede üç orman yangını diyebiliriz, E, meydana geldi. İzmir'de Aliağa'daydı. O kontrol altına e, alındı gibi e, görünüyor şu an son e, bilgilere baktığımız zaman büyük ölçüde kontrol altına alındığı <clears throat> haberi var. Antalya'dakiler de umuyorum en kısa sürede kontrol altına alınır. Şimdi böyle sıcak hava, sıcak günler başladığında ve kuzeyli rüzgar başladığında genellikle de bu orman yangınları başlıyor. Nasıl başlıyor? Yani rüzgarın kuzeye dönmesiyle aralarında nasıl bir paralellik var? İnanın bunu ben de çok merak ediyorum. Şimdi bu doğal yollarla tabii bizim attığımız çöplerden çıkıyor olabilir. Türkiye'de kendi kendine alev alan ağaç türü yok. Bunlar genellikle tropik bölgelerde, o, o, ekvatoryal e, seviyede tropik bölgelerde olabiliyor. Kendi kendine güneş ışığından alev alan bazı bitki türleri var ama Türkiye'de bunlar yok. Bizim genelde bitkilerimiz özellikle güneyde böyle aşırı sıcağa dayanan ince yapraklı e, bitki örtüsü var bizde ve bu güneşe dayanıklı bir tür olarak aslında biliniyor. Fakat buna rağmen yangının çıkıyor olmasında bir İnsan ihmali veya diğer türlüsünü aslında hiç düşünmek istemiyorum ama kasıtlı olarak çıkarılma ihtimali. Bunun tabii sonucunu bir türlü öğrenemiyoruz biz. Ama e, tabii yani üzücü olan nokta bir şekilde o ormanların, ağaçların yanıyor. O işte e, doğanın hasar alıyor oluşu. Dolayısıyla bu kısım çok üzücü. Bunun önüne geçebilmek adına e, tabii ki o kötü niyetin önüne geçebilmek mümkün değil ama ben zaten o ihtimali hiç düşünmek istemiyorum. Fakat ihmal üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi ihmal derken nedir? Bizim günlük hayat içerisinde yaptığımız ve maalesef ama maalesef bir türlü önüne geçemediğimiz bir, yani bu e, hastalık halinde devam eden yere çöp atma hadisesi. Yere çöp atma bir türlü engellenemiyor. Hem yayaların çok olduğu noktalarda yerler çöp içinde, hem de araçtan dışarıya çöp attığımız için yol kenarları Otoyol kenarları bile çöp içinde. Şimdi durum böyle olunca rüzgarla ve benzeri durumlarda taşınabiliyor. Şimdi bir küçük izmarit, sigara izmariti, bir sigaranın o jel-, jelatin kağıdı ya da işte ne bileyim sigara paketleri ya da işte su şişeleri, cam şişeler, plastik şişeler, hiç fark etmez nevinin ne olduğu. Ee, şimdi bu her türlü materyal güneş ışığında alev alabiliyor. Ee, ve bu işte orman yangınını başlatıp tetikletebiliyor. Böyle bir ihmalden ortaya çıkmaması adına lütfen ama lütfen hem yolda yürürken, herhangi bir noktada sigara içerken lütfen çöpünüzü çöp kutusunun tam olarak içine attığınıza emin olun. Yol kenarında kesinlikle ama kesinlikle camdan dışarıya çöp atmayın. Bakın bunlar çok önemli. Siz o yangına ah ah vah vah diyorsanız dışarıya çöp atıp bunda biraz da duhulünüz olabilir. Lütfen bu konuda biraz daha hassasiyet e, gerekiyor. Bunun da altını çizelim videoya başlamadan. Şimdi bugünün tablosuna başlarsak, bugün her yerde bolca güneş bizimle. E, berrak bir gökyüzü var. Gökyüzü açık ve berrak. Sıcaklık da normallerin üzerinde. Haziran normallerinin üzerinde. Şimdi sıcak alarm verilen çok sayıda bölge var. Marmara, Ege, Akdeniz, Güneydoğu, Batı Karadeniz'de Karabük, Çankırı çevresi, Doğu Anadolu'da Tunceli, Bingöl, Malatya, Elazığ ve Iğdır çevresi otuz beş derece ve üzerini gösteriyor. Şimdi bunlar yüksek rakamlar. otuz beş derece zaten hali hazırda yüksek. Şu anda kırklar, kırk beşler seviyesini zorlayan iller var. Mesela Muğla, Denizli kırk derece, Manisa kırk bir derece, Aydın kırk üç derece. Aydın zaten kırk ikinin kırk üç, dün kırk dört derecelerdeydi, bugün kırk üç derecelerde. Çok yüksek rakamlar var Aydın'da günün en sıcak saatlerinde. Şimdi e, Güneydoğu Anadolu zaten genel olarak <clears throat> kırkların üzerinde. Şimdi baktığımız zaman dünün ölçülen en yüksek rakamlarına Mardin kırk dört buçuk olmuş. Şimdi Mardin, Şırnak kırk dört nokta üç, e, Şanlıurfa e, kırk üç nokta dokuz, neredeyse kırk dört o da. Gaziantep kırk üç nokta sekiz, Muğla kırk üç nokta sekiz, Mardin e, kırk üç nokta dört, Aydın kırk üç nokta bir. Görüyorsunuz rakamlar inanılmaz. Bu illerde risk devam ediyor. E, olabildiğince öğlen güneşinden korunmak önemli, elzem. Adana gibi bağıl nemle birlikte bu noktalara çıkacak iller var. Adana otuz altılar otuz yediler seviyesinde. Hemen bakalım bugünün Adana'da tablosuna. Adana bugün otuz yedi ama bağıl nem yüzde kırk. E böyle olunca hissedilen kırk iki dereceye çıkıyor otomatikman. Ve siz eğer aktiviteli bir iş içerisindeyseniz, oradan oraya koşturuyorsanız ya da açık hava sporu yapmak gibi çok cesur bir karar aldıysanız böyle bir zamanda ya da çok riskli bir karar mı desem acaba? Eee...
O zaman çok daha fazla hissedersiniz. Yani gerçekten dokuz on derece yukarıya çıkabilir hissettiğin, hissettiğiniz rakam. Ve bu ciddi anlamda kalp sağlığını yoran bir şey. Kalbinizi yorar, vücudunuzu yorar, organlarınızı yorar. Hele hele de yeterince su tüketmediyseniz organ kaybına ge-, kadar giden süreçlerin başlandığı ya da başlayacağı anlamına gelir. Şimdi vücut sıcaklığımız biliyorsunuz otuz yedi derece. kırka çıktığı noktada vücut sıcaklığı artık organ kaybına kadar giden süreç başlayabilir anlamına geliyor. Sıcak çarpması dediğimiz hadise oluşabilir. Böyle sıcak krampları, sıcak bitkinliği, sıcak yorgunluğu gibi bir takım hadiseler meydana gelebilir. Sıcak hava böyle baş ağrısı, halsizlik, mide bulantısı, işte, e, böyle hafif bilinç kaybı gibi bir takım, e, emareler verebilir. Dolayısıyla sıcak havanın etkileri gerçekten çok fazla. E, bu tabii, e, önemli. O yüzden öğle saatleri kritik. U V indeks yüksek, güneşin zararlı etkisi fazla. Yani saat on bir on altı aralığında açık havada güneş altında çok fazla vakit geçirmeyeceğiz. Olabildiğince gölgede, klimalı ortamda, serin yerde kalacağız. Ee, dışarıya çıkmak zorundaysak on bir on altı aralığında değil de onun dışında kalan saatleri tercih edeceğiz. Ya da açık renkli pamuklu bol giysiler, şapka, güneş gözlüğü, güneş kremi tercih edeceğiz. Bol sıvı tüketeceğiz. Serin içecekler tüketeceğiz. Serin yerlerde kalacağız. Gün içerisinde rahatlayamıyorsak sık sık serin duşlar alacağız. Bir takım böyle kendimizi rahatlatıcı yollara gitmemiz gerekiyor böyle havalarda. Aksi halde çok sıradan bir hava olduğunu düşünemeyiz. Bakın bu tür sıcak günlerin. Şimdi bugünün durumu bu. Marmara'da, Ege'de rüzgar kuvvetli. Avantajımız rüzgar, tek avantajımız. Orman yangınında bir dezavantaj oluşturuyor orman yangını büyütmesi açısından ama, e, böyle sıcak havada rahatlatıcı en önemli etken rüzgar. Kuzeyde rüzgar Marmara'da, Ege'de kuvvetli ve bağıl nem düşük. İstanbul'da bağıl nemin düşük olması bizim için inanılmaz bir şey. Çünkü hissedeceğimiz sıcaklık termometrenin gösterdiğinin çok fazla üstüne çıkamıyor bu sayede neyse ki. Yoksa otuz üçler otuz dörtler İstanbul'da da ölçülüyor. Şimdi bugünün durumundan bahsettik. Yarına baktığımız zaman yarın işler değişiyor. Yarın soğuk cephe geçişi var. Marmara'da, Karadeniz'de sıcaklık düşüşü başlayacak. üç dört dereceyle başlayacak. Pazar günü e, dünle kıyasladığımızda on derecelik bir fark. Perşembeden pazara on derece bir soğuma yaşanacak. Pazar günü tüm yurtta sıcaklık azalacak. Marmara'da, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'nun kuzey hattında hava yağmurlu olacak. Özellikle Batı Karadeniz, e, Düzce, Zonguldak, Bartın çevresi şiddetli yağış alacak biraz daha. O yüzden pazar gününe dikkat ve rüzgar kuvvetlenecek. Marmara, Ege, Poyraz saatte altmış kilometre, İç Anadolu'nun doğusunda ise karayel yine saatte altmış kilometre hızla kuvvetli esecek. Sonrasında pazartesi günü hava sıcaklığı biraz daha normallere yaklaşıyor. Haziran'ın son günü, Temmuz'a girerken.
Temmuz normallerine yaklaştığımız sıcaklıklar olacak gibi. E, pazartesi günü Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'nun doğusunda hafif bir yağmur var. Onun dışında her yer güneşli. Sıcaklıkta Temmuz normallerine geliyor Haziran'ın son günü. Ve Temmuz'un başında Doğu Karadeniz'de yine yağmurla giriyoruz. Sivas çevresinde yağmur var. Onun dışında kalan her yerde hava güneşli ve açık geçecek. Temmuz'a Temmuz normallerinde sıcaklıklarla başlayacağız. Ve sonrasında iki Temmuz, üç Temmuz günleri yine Doğu Karadeniz sahilinde yağmur görülecek. Diğer bölgelerde hava güneşli ve açık geçecek. Önümüzdeki hafta çarşamba, perşembe günleri hava sıcaklığı da Temmuz normallerindeki seyrine devam edecek gibi gözüküyor. Biliyorsunuz Ege için ve Güneydoğu Anadolu için Temmuz-Ağustos normali aşırı sıcak eşiği demek. Şimdi aşırı sıcak hava, yani otuz beş derece ve üzerindeki rakamlar sağlığımızı etkiliyor. Lütfen bunu unutmayın. Ege bölgesi ve Güneydoğu Anadolu'nun normali bile zaten insan sağlığı için riskli bir e, durum. Dolayısıyla Temmuz ve Ağustos aylarında Ege ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde, hatta Akdeniz'i de sayabiliriz buna. E, bu bölgelerin normalleri zaten aşırı sıcak eşiği olduğu için aman dikkat. Bu iki, bu üç bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Özellikle yazın ortasına girdiğimiz şu Temmuz-Ağustos zamanlarında. Durum bu, tablo bu, görünüm, beklenti, detaylar bu yönde. Aşırı sıcakta bugün son gündeyiz. Yarın e, soğuk cephe geçişi sıcaklığı düşürecek. Şöyle biraz serinleyeceğiz. Biraz normallerin altına doğru, e, aslında Haziran normallerine inecek sıcaklık. Şöyle normallere göre ineceğiz. E, ve Temmuz'a da Temmuz normalleriyle başlayacağız. Dolayısıyla biraz daha normaller civarında bir seyir bizi bekliyor. Birkaç gün, birkaç hafta. Ee, onun aslında tadını çıkartmalıyız. Çünkü aşırı sıcak başladığı zaman gerçekten zorlayıcı oluyor atmosferik açıdan e, koşullar. Ve tabii ki atmosferde zorlayıcı durum başladığı zaman pek çok alanı, pek çok sektörü de otomatikman etkiliyor. Sağlığımızı etkiliyor bir kere her şeyin ötesinde. O yüzden bu süreçte normalleşme başlamış da olsa, yani normallere yaklaşmış da olsak, yaklaşacak da olsak yine de öğlen güneşine biraz dikkat etmeye devam etmek gerekiyor. on bir on altı arasına dikkat edin ama tabii ki sıcak alarm verilen durumlarda, zamanlarda olduğu kadar da değil. Yine de öğle saatlerine dikkat edelim. Olabildiğince gölgeyi, serin yerleri, klimalı ortamları tercih edelim. Bol sıvı tüketelim. Hafta sonu da özellikle pazar günü yağmuru unutmayın. Yağmur var. Yağmura göre planları ayarlamak gerekiyor. Bu tür gök gürültülü sağanakları da yaz döneminin gök gürültülü sağanakları bunlar, hafife alamayız. Radardan takip edeceğiz. Cumartesi Trakya'da, pazar günü Türkiye'nin kuzey hattında yağmuru takip ediyor olacağız. Size de tavsiyem radardan lütfen takip edin. Şimdilik Düzce, Zonguldak, Bartın çevresi şiddetli olacak gibi.
Dolu ve yıldırım ihtimali oluşabilir. Aman dikkat diyelim. Yağış anında kuvvetli rüzgar da oluşturabilir bu tür konvektif sistemler. O yüzden pazar gününü takip edeceğiz. Pazartesi tekrar burada olacağız. Hepinize güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. E, havayı da mutlaka bu sağanakları, soğuma periyodunu falan dikkate alarak planlamalarınızı yapın detayıyla veda edelim. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara bırakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.